Evet arkadaşlar, merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün daha, daha beş on dakika önce oldu da bir savaş yaptım Jagdpanzer'le. Güzel bir oyun olduğu için bir paylaşayım dedim. Zaten başlığa da yazarım olayları falan. Bakalım şimdi dokuz seviye maçımız var. Ağır tanklardan bizim tanklar sanki biraz daha ağır. Aynen öyle, altmış T P karşılık M beş Y vermiş. Jagdpanzer'ı anlatmaya gerek yok zaten. bin elli hasarı var. Ee, güçlü bir top. Zaten üç yüz deliyor. Neredeyse iki yüz doksan dokuz deliyor normal üç yüz işte. Heat mermisi de oyundaki en yüksek heatlerden bir tanesi, dört yüz yirmi deliyor. Bir de dokuz yüz yirmi beş, yani bombeli gidiyor. Yani attığını deliyor, öyle söyleyeyim. Zaten birazdan görürüz. Ben heat mermiye geçtim. Baktım T yirmi iki med var. Şimdi o sıkıntılı tank. O yüzden direkt delmek lazım herifi. Bakalım olaylar nasıl gelişiyor. Şimdi bizim orta tanklar gelmiş. Sezon üç öbür tarafta olması çok iyi. altmış T P ile birlikte orayı tutar. Burada bir tane atış sokacağız şimdi. Evet, R N G vur, vur yaklum dedi ve vurduk herifi. Sağ tarafta T elli dört Lightweight var. Şimdi adam oradan kafa çıkardı mı beni spotlar. Benim spotlanmamam daha iyi. Adamlar çünkü iletişim yoksa aralarında benim burada saklandığımı fark etmiyorlar. O yüzden çıkana bin elli bin elli vururum ben. Evet, versiyon dört geldi. Onu göremiyorum maalesef. Bizim Hori sonra Faz bir falan en önde oynuyor da Hori ile de önde oynamazsın abi yani. O tankla olmaz. Onun arkada yatacaksın. Ki Jagdpanzer'le de ben şu an arkada yatmamın sebebi M beş Y kafası küçük tank. Iskaladığım an adam bana dört beş tane mermi sokar. Hit mermi üçler sokar yanaklardan. O yüzden ben yatmayı seçiyorum. Şimdi versiyon dört yükseliyor. Hit mermi üçlü. dört yüz yirmi unutmayın. Yüksek rolle adama bin yüz çakıyoruz. T yirmi iki Medium'da öldü bu arada. Yukarıdaki bizim şurada duran iki yüz altmış sekiz reis onu öldürdü sağ olsun. Evet. Şimdi adamlar herhalde çıkmayacak. Çünkü versiyon dört yedi benden. Yani bin yediklerine göre, yani bin yediğine göre arkadaşlar anlamıştı zaten arkada Jagdpanzer olduğunu. Ya da yazmıştır işte. Evet, burada bekliyoruz. Adamlar çıkacak mı diye. Bekliyoruz. Bekliyoruz. T elli beş A spot yapar herhalde diye düşünüyorum. Şimdi arkada F V falan açılmadı daha. Grill var, F V var, açılmadı. Sonra T otuz da var açılmayan. O yüzden basmak istemiyorum önde. Yani tamam zırhlı tank ama millet gold atıyor. Ben de gold atıyorum zaten. Bir de F V'nin buraya gelmesi saçma oldu. Adam açılır yani o tankla. Gerçi ben de açılırım da ben... Evet, burada da güzel bir atış soktuk herife. Yani dümdüz ilerlediği için otomatik nişanla direkt hiç nişan almadım. Zaten R N G onu sokar ya sokmaz. Nişan alsan ne? Bak işte ondan bahsediyordum. Lightweight çıktı, spotladı bize. Şimdi F V'ye dikkat ve evet beş yüz on yedi artıdan. F V ile buraya gelmek saçma. F V çünkü direkt açılan bir tank. Zırhı da yok. Yani benim zırhım var, en azından telafi ederim. Ama onun hiç yok.
Evet. Bu arada maçın sonunda F V'ye bir tane kör atışım var benim. Onun e, yani kaynağını araştırıyordum. Yani nasıl oldu? Ben adama kör atmadım. Kesin yüzde doksan dokuz bu mermi M beşe attığım mermi. Adamın kafasının üzerinden gitti. F V'ye girdi. Bakalım. Başka bir atışımız var mı öyle girmeyen? Şu ana kadar öyle bir atış yok. Hepsi girdi. Tek bu girmedi. Evet, burada artık basıyoruz. Bizim baktığım Hori Sharpshooter falan gidiyor. Evet, iki yüz altmış sekiz dört öldürdü bizim adamı. Evet, F V'ye bakın sekiz yüz altmış beşten açılmış. Bir de yani attığım yönde açılmış adam. Evet, orada kill de alacağız. Çok güzel. üç bin iki yüz hasardayız. beş dört maç. Bizim diğer taraf biraz zorlanıyor şimdi. üç tane adam, dört tane adam var da ikisi ağır zırhlı. Diğerleri biraz şey yani çok zırhlı değiller. Evet, burada grillden yememek için fiti fiti yaparak geçtim. Adam atamadı bana. Yani delemedi pardon. Burada iyi nişan alıyorum bu tankın çünkü saçma sapan yerlerinden sektirdiği oluyor. Evet, adamın killini de aldık. Neredeyse bin hasara yakın vurduk. dört bin yüz hasardayız. Bizim adamlar T elli dört Lightweight'i kesmek üzereler neredeyse. Umarım keserler. Sıkıntı çıkarmaz o adam bize. Ben ortadan dümdüz ilerliyorum. Çünkü grill kaçmıştır. Yani grill vursa ne olur? sekiz yüz, yedi yüz elli falan vurur. sekiz yüz vurur. Sıkıntı yok. Leopard P T A'ya otomatik nişan alıyoruz. Şimdi herkes baktığı için direkt atıyorum yani. Hiç beklemiyorum otomatik nişanla. Biraz küçülsün nişangah, öyle attım. Ve soktuk mermiyi de. Bu arada Lightweight öldü. yedi yüz yetmiş yediyi öldürdü bizim T yüz on üç. Ortada Sharpshooter var şimdi, o sıkıntı orada yani spotlar. Gerçi maçı kazandık. Yüksek ihtimalle de bir saçmalık olmadığı sürece maçı kazanırız. Sharpshooter'ı da vurmamız lazım ama işte adam bizi spotta tutar, grill vurur falan. Evet, spot yediğime göre ya karşımda oralarda aha Sharpshooter atıyor. Evet, artı da attı. Çok güzel. Ben hemen e, şoktan kurtuluyorum ki adam bana sıkarsa açılsın bir daha. O yüzden. Evet. Burada ilerliyoruz. Sharpshooter'ı spotladık. Tamam, çok güzel. Nişan alıyoruz arkadaşlar. Jagdpanzer'le her ne kadar ben <laughs> otomatik nişanda soksam bile sabahtan beri atıyoruz işte, saçma sapan mermiler gidiyor. Sharpshooter'a nişan aldım şimdi. Yüksek hasar çıkabilir o yüzden. Şu an gözüken beş bin sekiz yüz altmış yedi hasarımız var. F V'de bir tane kör atışımız orada girmiş o zaman. F V öldüğüne göre artık başka bir kör atışımız da yok. Evet. Oyuncumuz Yaşar. Sharpshooter'ı öldürecekler mi? Bize mi kalacak? T V P adamı taramazsa sıkıntı yok.
Bu arada grill hala açılmadı. Kesin işaretlediğim yerde altmış T P'nin önünde. Evet, Sharpshooter'ı vurabiliyor muyuz? Patlayıcı yükledim ben. Sharpshooter'la uğraşmayacağım. Çünkü vururlar onu. Evet. Grill dediğim gibi söylediğim yerde açıldı. Şimdi o adama yetişemem ben yüksek ihtimal. O yüzden bekleyeceğim adamın hata yapmasını artık. Olursa olur, olmazsa olmaz. Evet. Buralarda delmeme şansı da var ama deldi işte. <laughs> R N G yürü ya kulum dedi. Bir tane de kör atışımız var F V, unutmayın. yedi bin dört yüz yirmi dokuz hasarla maçı bitirdik. İşte Jagdpanzer E yüz. Böyle bir tank. Çok güzel bir tank. Ben seviyorum. Yani iyi ki kasmışım dediğim tanklardan biri. Mesela çok fazla kötü tankları var. on seviyede benim sevmediğim. Yani kötü demeyeyim de e, kötü, yanlış tabirle kullanırız. Mesela iki yüz altmış sekiz de güzel. Ben çok seviyorum. Yüksek delicilikli, alfası yüksek, hızlı atış ediyor yani biraz. Sonra grill, yani grill çok kötü de değil, çok aşırı eğlenceli de değil benim için. Ama iki yüz altmış sekiz ile bu çok eğlenceli. Ondan sonra başka ne vardı ya? Patton falan var bende işte. Onları yani şu an aklıma gelmiyor garajdaki tanklar. Ama en eğlendiğim şu an aklıma gelen Jag E yüz ile iki yüz altmış sekiz var. Bir de versiyon dört var da versiyon dörtte yalnız oynayınca pek sarmıyor. İşte arkadaşlarla üçlü takılıyoruz, üçlü basıyoruz falan. Neyse ben maçın sonuçlarını göstereyim. Bakalım bunu nereden değiştiriyorduk. Yürüyor okulum dedik. Evet, şunu kapatıyoruz. Ekran yakalama dedik. Kaynağı yönü ekran yakalama. Tamam. Evet arkadaşlar, maç sonuçlarına bakalım. Yani tankası gelmemiş. Çünkü herhalde başkalarının spotuna vurduk diye. Top Gun geldi. Şey, ha, High Caliber pardon. Top Gun diyorum. Ondan sonra uzaktan oynadığımız için biraz tank sniper geldi. Zaten e, sanırım bin hasar atmamızı istiyor üç yüz metre öteden. Bir de sekiz tane atış. Yani öyle bir şey yaptık. Arkada yattık Jagdpanzer'le. Önde oynamadım dediğim gibi. Delebilir. O M beş Y çünkü D P M bayağı yüksek. Ama ben bir tane atışı ıskalarsam bir de zaten kafası küçücük. Yani adamdan atış ıskaladığım an ki zaten ıskaladım. Bir tane F V'ye girdi o da sağ olsun R N G. Ee, yani bu adam çıkar bana dört tane beş tane mermi sokar gene. Ondan sonra versiyon dört de vardı yanında. O da bayağı yüksek değil. üç yüz elli mi ne üç yüz altmış mı öyle bir şey deliyordu. Evet, T V P oynamış bizden. Ben oynamışım. altmış T P ile T yüz on H orayı tuttu sağ olsunlar. Hat düşürmediler. T elli dört D bu gitti Badger'a bastı. Badger'ı aldıktan sonra kime öldü bilmiyorum. Herhalde Grill falan öldürmüştür. Yanılıyor da olabilirim. Evet. Takım böyle oynamış gördüğünüz gibi. Spot yapmışım lan hafif tank. bin seksen sekiz spot.
T elli dört kaç spot yaptı acaba, onu merak ediyorum. Evet, yedi yüz on yedi zaten beş yüz on hasarı artı vurdu şeye, F V, bizim F V artı vurdu. Başka düşman takımda da aman aman oynamamışlar. Ya zaten yüksek hasar atmanın olayı oyunda düşman takım da kötü. Pardon, kötü olacak. Sizin takım da kötü olacak. İşte e, düşman takım, yani şöyle söyleyeyim, hızlı ölmeyecek. Yani basmaya korkacak biraz. Hızlı ölmeyecek. Sizin takım da zaten hasar atmayacak. O zaman yüksek hasar çıkartıyorsunuz. Evet. T V P burada üç bin dört yüz spot yapmış. Zaten adamın spotunu herhalde ben vurmuşumdur. Böyle bir oyun oldu. İşte F V'de bir tane yüz on küsür vurduk öldürmek için. Kaç hasar atmışız? Yani dokuz yüz küsür vurduk adama. yüz on hasarı öldürmek için vurmuştuk. dokuz yüz falan vurmuşuz. Çok güzel. Bu arada e, T D on beş görevini bitirmişim. Orada o zaman da bayağı sevindim. Evet. Yani iki bin dokuz yüz kar ettik. Maalesef premiumum yok. Premiumum bitti. Ee, dokuz atışın dokuzu da girmiş. <laughs> Çok güzel ya. O F V atış aşırı ballı mıydı artık, şans mıydı? Öyle bir şeydi. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.